Y D F'leri eksik mi onu ha, Y, Y,
Bu ben, ben iyi dedin hocam. Çoğu soruyorlar bu hocamın dediği Y D F'yi biz nereden tedarik edeceğiz? Nasıl bakacağız? Bu de, Y D F nedir?
Y D F ce, cebindeki para demek.
Tam bir açıklar mısın? Y D F, Y D F'nin açıklamasını yapıyor hocam şimdi.
Ha, Y D F ben bakardım mesela al derken kitabı.
İşte nasıl bakıyoruz, nasıl ediyoruz?
Mesela yüz trilyon Y D F'si var. Şirketinde piyasa değeri yirmi beş trilyon, otuz trilyon.
Bedava.
Ha, bedava diyorum. Hemen yumulur diyorum.
Nasıl bakıyorlar buna? Nasıl yeni borsacılar nasıl bakıyor?
Ondan sonra o, onu, o Y D F'yi en az dört beş kat, hatta bazı otuz kat geçiyor.
Hı hı.
Piyasa değeri mesela Y D F'sinde diyelim ki yüz trilyon var. Şirketin piyasa değeri otuz kat trilyon, otuz sekiz kat trilyon.
Aynen.
Mesela şey gibi. Ama alan alır.
Peki buna nereden bakıyorlar? Nasıl bakacaklar?
E, dergi var. Ekonomist dergisini alsın baksın ya.
Ekonomist e, Ekonomist dergisinden bakıyor.
Allah Allah. Abi ben, ha, abi Ekonomist dergisi alsın.
Hep soruyorlar nereden?
Evet. Bir senelik, iki senelik kadar. Yüzde
yirmi beş senedir sanırım düzenli olarak alır.
Ekonomi dergisi değil mi? Hocam oradan takip ediyor.
Abi ben şeyden kitabı yüzünden okuyarak daha iyi şey diyorum. Bilgisayardan değil, dergiden okuyarak daha iyi anlıyorum. Kafama daha iyi yatıyor.
Hı?
Borsacı Dede'nin Ekonomist Dergisi'nden yedekler toplama bakarım dediği Ekonomist Dergisi'nin bugünkü sayısından bir hisse incelemesi yapacağız arkadaşlar. Yine dedenin Y D F tekniğine uygun olarak yapacağız bu incelemeyi. Kanalımızın takipçileri bilir, genellikle videolarda birkaç hisseden bahsederiz ama önemine binaen sadece bu videoda tek bir hisseden bahsedeceğiz. Önce Borsacı Dede'nin Y D F tekniğine göre bu hisseyi inceleyeceğiz. Ondan sonra temel analiz, teknik analiz, grafik incelemesini ve sektörel incelemesini yapacağız arkadaşlar. Yükselme potansiyeli taşıdığını umduğumuz bu hisseyi tüm yönleriyle bu videoda inceleyeceğiz. Yine bilgi dolu, yine emek dolu bir videoyla karşınızdayız. Sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ediyorum. Hepiniz borsa ekranına hoş geldiniz. Ekonomist dergisinin bugünkü sayısından Borsacı Dede'nin Y D F dediği yedekler toplama bakıyoruz arkadaşlar. Burada incelemesini yapacağımız hisse senedi bir sigorta hissesi. Sigorta hissesi. Baktığımız zaman sigorta hisseleri içerisinde sekiz milyonluk şu sütun, yedekler toplama ait sütun, iki tane hisse senedi olduğunu görüyoruz. Biri Anadolu Sigorta, diğeri Türkiye Sigorta. Anadolu Sigorta'nın beş milyon beş yüz milyon ödenmiş sermayesi var. Burası da ödenmiş sermayeye ait sütun. beş yüz milyon ödenmiş sermayesi var. E, Türkiye Sigorta'nın ise bir milyar yüz altmış bir milyon ödenmiş sermayesi var. Biliyorsunuz ödenmiş sermayeler e, piyasadaki lot adedini gösteriyor. Dolayısıyla Türkiye Sigorta'nın piyasadaki lot adedi fazla. Anadolu Sigorta burada ön plana çıkıyor. Piyasa değerine baktığımız zaman piyasa değeri bakımından da düşük olması gerekiyor arkadaşlar hisse senedinin.
Burada Anadolu Sigorta'nın daha düşük olduğunu görüyoruz. Neye göre? Türkiye Sigorta'ya göre ve en fazla yedeğinin de yine Anadolu Sigorta'da olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Anadolu Sigorta sigortalar içerisinde yedekler toplam bakımından, Y D F bakımından borsacının dedenin ifadesiyle ön plana e, çıkıyor. Burada F K oranı bakımından da diğer rasyolarına bakıyoruz. Sadece e, yedeğine bakmıyoruz. beş nokta dokuz F K ile Anadolu Sigorta'nın diğer e, hisse senetlerinden daha ucuz olduğunu görüyoruz fiyat kazanç oranları bakımından. Defter değeri bakımından ise yine iki nokta beş defter değeriyle bu sütunda defter değerlerine ait en ucuz sigorta hissesinin Anadolu Sigorta olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Tabii ki sigorta sektörünün de e, bu yıl içerisinde pik yaptığını ve karları patlattığını biliyorsunuz. Dolayısıyla sigorta hisseleri de agresif şekilde yukarı gidiyor ama bunu Anadolu Sigorta'nın e, yeterince fiyatlamadığını düşünüyoruz. Bazı arkadaşlarımız işte sigorta hisseleri gitti, fırsatı kaçırdık şeklinde e, düşünebilir ama ben burada hala Anadolu Sigorta'da ucuzluk görüyorum, bir fırsat görüyorum. Burada F K oranlarına baktığımız zaman hala on bir F K, on F K gidenler dahi Ray Sigorta'nın on beş F K'da olduğunu görüyoruz. Yani F K oranları, fiyat kazanç oranları çok yüksek değil aslında sigorta sektörünün. Çünkü karı patlatmış durumdalar. Kar o kadar çok geliyor ki hisse senetleri agresif şekilde yukarı gittikleri halde F K oranları düşük kalabiliyor. Hissenin e, rasyolarını incelediğimiz zaman önce F K oranı bakımından inceliyoruz. F K oranı bakımından en ucuz hissenin Anadolu Sigorta olduğunu, sigortalar içerisinde en ucuz hissenin Anadolu Sigorta olduğunu, hisse başı kâra baktığımız zaman en fazla hisse başı kâr veren hissenin Anadolu Sigorta olduğunu, piyasa değeri defter değerinde ise yine en ucuz hissenin Anadolu Sigorta olduğunu görüyoruz. üç nokta yirmi iki ile Anadolu Sigorta en ucuz hisse durumunda. Hisse senedinin dönemsel olarak karlarına baktığımızda e, mesela iki bin yirmi bir yılı on ikinci aylıkta yüz seksen iki milyonluk, sonra iki bin yirmi iki yılı üçüncü ayda yüz doksan altı milyonluk, iki bin yirmi iki yılı altıncı ayda yüz yetmiş dokuz milyonluk, iki bin yirmi iki dokuzuncu ayda yüz yirmi bir milyonluk, sonra iki bin yirmi iki yılı on ikinci ayda altı yüz otuz beş milyonluk karlar açıklarken iki bin yirmi üç yılı üçüncü ayda negatif kar açıklamış yüz on yedi milyonluk, yani ortalama iki yüz milyon civarında karlar açıklıyor. Ama son bilançoda, yani iki bin yirmi üç yılı altıncı aylık bilançoda üç milyarlık bir kar açıkladı. Anadolu Sigorta karı patlattı. Çünkü Merkez Bankası'nın bu faiz adımları, faiz artırımları sigortacılık sektörüne yarıyor arkadaşlar. Şu anda yaradığı birkaç tane sektör var. Bunları biliyorsunuz kanalın takipçileri. Bankalar, factoring şirketleri ve sigortalar en fazla bu işten pozitif etkileniyor. Sigortalar karı patlatıyor. Dolayısıyla Bu e, faiz artışları devam ettiği sürece sigortalar bu karları patlatmaya devam edecektir. Hisse senedinin grafik incelemesini yaptığımız zaman uzun süre yatayda giden bir hisse senedi görüyoruz. iki bin yirmi üç yılında hafif bir yukarı yönlü hareket başlamış Aralık ayıyla birlikte ve ondan sonra Temmuz ayında, yani bu yaz aylarında seçimden sonra yukarı yönlü agresif bir şekilde bir rally başlamış. Bu hisse senedinde sadece bunda değil, bütün sigortalar bu şekilde arkadaşlar. Bu rallinin temel sebebi söylediğimiz gibi Merkez Bankası'nın almış olduğu, atmış olduğu faiz adımları ve bir süre daha bu faiz adımlarını atacak gibi görünüyor. E, bilanço ne zaman yayınlanacak? onuncu aylık e, bilançolar, yani e, üçüncü çeyrekler e, ay on birinci ayda, on birinci ayın ortalarından itibaren yayınlanmaya başlayacaktır. E, peki sorulan şöyle de bir soru soruluyor. İşte biz bazı hisselerde yükseliş potansiyeli gördüğümü ifade ediyorum. Bu ne zaman işte elden çıkarılmalı şeklinde bir soru geliyor. Arkadaşlar hikayeye göre hisse senedini alıyoruz. Beklentiye göre atlıyoruz. Beklenti bittiği zaman e, hisse senedi satılır. Yani bu hisse senedi de bu e, Merkez Bankası'nın almış olduğu faiz adımları, faiz artırım adımlarıyla birlikte alındığı için bu faiz artırım adımlarına yönelik kararlar devam ettiği sürece taşınabilir. Ne zaman Merkez Bankası fikrini değiştirir, işte bu Merkez Bankası yöneticileri değişir, hükümetin faiz politikaları değişir. O zaman bu hisse senediyle de vedalaşma vakti gelmiş demektir. Yoksa bu faiz adımlarının devam ettiği sürece pozitif gidecektir. Baktığımız zaman şurada yirmi bir günlük hareketli ortalamasının kırk beş lira kırk iki kuruştan geçtiğini görüyoruz. yirmi bir günlük hareketli ortalamasından çok uzaklaştığı için Perşembe ve Cuma günü bir satış yemiş ama beş günlük hareketli ortalamasının altına inmemiş arkadaşlar. Bu hisse senedi yirmi bir günlük hareketli ortalamasının altına inmediği sürece zaman zaman düzeltme yapıyor. Bakın şurada gördüğünüz gibi düzeltme yapıyor. yirmi bir günlük hareketli ortalamasının altına inmediği sürece satılabilir. Şimdi tabii ki pazartesi günü hisse senedi takip edilmesi gerekir. Takip edilmesi gerekir. Bu hisse senedi şu anda iki gün üst üste negatif yapmış. Belki pazartesi de negatif yapacak. Salı günü de negatif yapacak. Ne zaman pozitife dönerse muhtemelen şu yirmi bir günlük hareketli ortalamasına yaklaşacak. Pozitife dönecek. Hiç yaklaşmadan da pozitife döner. Ne zaman pozitife döner? O zaman hisse senedi değerlendirilebilir arkadaşlar. Ben e, hükümetin politikaları ne zaman değişti, ne zaman değişmedi bunlardan pek anlamam. Grafik okuması yaparak, sadece grafike bakarak alsat yapacağım derseniz benim R S I sistemim var biliyorsunuz. Bu biraz erken sinyal veriyor arkadaşlar. E, bu merak edenler eğitim videoları içerisinde var R S I sisteminin. Buradaki yirmi bir günlük asıl olan budur. Te-, e, teknik analizde yirmi bir günlük hareketli ortalamasının altına sarkmadığı sürece bu hisse senedi taşınır arkadaşlar.
Bu şekilde yirmi bir günlük hareketli ortalamanın ama altına sat, sat, e, sarkarsa vedalaşılır. Üstüne çıktığı zaman da tekrar alınır. Teknik anlamda yapılacak şey e, budur. E, detaylarına baktığımız zaman hisse senedinin yıllık bazda bakın yüzde beş yüz yapmış, beş kat, kat bir getiri sağlamış e, yatırımcısına. Son üç ayda iki buçuk kat gitmiş arkadaşlar. Ama hala yedi F K'da. Neden? Çünkü karı patlatmış. Ödenmiş sermayesi beş yüz milyon, net kar iki milyar dokuz yüz milyon. Ve ben bu on birinci ayda açıklanacak üçüncü çeyrekte de sigorta hisselerinin yine karı patlatacağını düşünüyorum. Onlar içerisinde de Anadolu Sigorta'nın daha ucuz kaldığını düşünüyorum. Bunu nazara vermek istedim. Hem yedekler toplam bakımından hem F K oranı, piyasa değeri, defter değeri bakımından hisse senedinin diğer sigorta şirketlerine göre ucuz kaldığını düşündüğüm için bu hisseyi bu videoda dikkatinizi çekmek istedim arkadaşlar. İncelememiz bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyoruz.